Biz Alevi toplumuna Ehl-i Beyt'i anlatan ayetler, Ehl-i Beyt'in vekilliği, velayetliği hakkında bilgi veren ayetler yoktur diyenlere buradan şunu söylemek istiyorum. Ali İmran suresinin altmış birinci ayeti indiğinde Peygamber onlara de ki, siz kendi evlatlarınızı, biz kendi evlatlarımızı getirelim. Siz kendi kadınlarınızı, biz kendi kadınlarımızı getirelim. Siz kendi nefsinizden olan canlarınızı, biz de kendi nefsimizden olan canlarımızı getirelim. Daha sonra Allah'ın lanetini yalancıların üzerine isteyelim denildiğinde Peygamber Efendimiz iki cihan güneşi yanına Hazreti Ali Efendimiz'i, Hazreti Fatıma annemizi, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimiz'i alarak Allah'ım bunlar benim ehlimdir demiştir. Bunun en güzel örneği ve en güzel kaynağı Ehli Sünnet'in sahih hadis kitaplarından olan Tirmizi'nin beşinci cildi ve iki yüz yirmi beşinci sayfasında geçmektedir. Araştırıp öğrenmenizi ve okumanızı canı gönülden tavsiye ederim. Neyin ne olduğunu okuyup, öğrenerek, araştırarak anca anlarsınız. Biz Alevi toplumunu bu zamana kadar kulaktan duyma laflarla kötüleyip karaladınız. İnsan, bir insanın ne olup olmadığını bilmek, öğrenmek istiyorsa o insanı iyi tanımak lazım. Hiç kimse, hiç kimsenin arkasından kötü konuşmaması lazım. Kul hakkı çok önemlidir Allah katında. Yüce Allah diyor ki, neyle gelirsen gel ey kulum, kul hakkıyla gelme benim karşıma diyor. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.